Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizlerle Döner Efsanesi oyununu oynayacağız. Yani ben oynuyordum da. 321 para var. Lira var. 23. gün. Dükkanın hali böyle. Ara sıra reklam gelebilir. Bunun gibi. Ama uzun reklam gelirse keseceğim videoyu. Şimdi girelim bakalım. Hadi kankam benim be. Girsene artık be. Evet. Dükkanın hali bu şekilde. Neyi almayı hedefliyorum? Şu anlık bir şey almayı hedefliyorum. Bu isim nedir?
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Ha, bunu.
Bu yüzden müşterilerinize
Ya da dur ya, bunu almayayım. Olsun, biz yine bir 500 falan biriktirelim de bakarız sonra. Güne başla diyorum. Bakalım bu oyunu birlikte bitirmemizi istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın.
Emrinizdeyim.
Şöyle bir dönelim. Bunların isteklerini hemen vermek bence daha iyi ya. Verelim bunların isteklerini de. Sonra dönerler kalsın. Tamam, 4 tane döner. Ay ay ay. Onun şeyini unuttum ya. Neyse, kime giderse artık. Sosunu unuttum. Bu da dördüncü, tamamdır. Öyle parayı şöyle gel bakayım şuna. Tamam, devam edelim.
O efsane bir şey istedi var ya şu anda. Aa. Bu gitsin zaten bir şey yoktu ki. <laughs> Ben istiyorsun iki tane. Bunu yetiştirmiyorum ya. Bayağı bir para verir abi. Tamam, 3 tane döner arka arkaya. Bir dursan abicim. Hadi bakalım, hoppa. Ver bakayım oğlum parayı. Yine bir şey ya. 1 TL çaldı, iyi. Bardağın ketçabını vurmayı unutmuşum. Sosunu biraz. Sen al. Yetiştiremem ama bir deneyeceğim. Sosu yine vurmayı unuttum. Sosu çaldı. Sosu. Aha, buna yine sos vurmayı unuttum ya. Ben ne kadar unutkan biriyim. Yani. Şu iki müşteriyi hazırlayacağım ama onunkini hazırlayamayacağım.
Anlaştık.
Kanka sen istediklerini bedavadan verelim işte.
Ne kadar? 606 lira. Kaç liramız vardı? 320. Oha, 300 liraya yakın toplamışız biz. 12 müşteri. Süper. Şimdi arkadaşlar bir bakayım neler varmış.
Muhteşem.
Gördüğünüz gibi video çıktı. Arkadaşlar buradan bunu alabiliriz.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var.
Alalım mı acaba?
Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Ne alsak ki ya?
Bir alarm hırsızı tespit eden döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız var. Bu yüzden müşterilerinize kola teklif edin.
Yok kanka, bunu almayacağım. 1200 yapıp şunu alacağım.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapıldı.
1200 yapıp bunu almak en iyi tercih bence. Şu anda dönerin fiyatı 12 lira. Sandviç yazılıyor. Ne alaka oğlum?
Zevkle.
Sası vurmayı unuttum. Çok kötü be. Sosu vurmayı unuttum değil mi ona ben? Buyur kankam, ne istiyordun? Al yürü git. Oğlum bu ne? Hiçbirine sos vurmamışım ki ben.
Hemen geliyorum.
1, 2, biraz.
Bana 94 yazmazsın ya. 800 lira yazıyor. Oha.
Tabii ki.
Çok iyiyiz. Bunu yapamayacağım. Bir tanesi lütfen, bir tanesi. Oh. Tamamdır. Bitti şu anlık. Bırak bırak bıraktım. Arkadaşlar kaç gündür video atmıyordum yani. Dedim şöyle bir güzelinden bir video atayım da iyileşsin insanlar videolarımı görünce. Şimdi bir dakika, 925'e ekmek falan bir şeyler alabilirim ama ekmeği bir vuruşla diyeceğim. Hiç gerek yok. Ben 1200'e bunu sarsam en iyisi olur.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar. Muhteşem yeni yıl indirimleri.
Devam ediyoruz. Arkadaşlar sıradaki videoda şöyle bir Colt videosu yapmak istiyorum da Nus'ta ama Brawl'da değil. Nus'ta güzelliğinden bir Colt hayra gibi oynamak istiyorum. İstiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Başka karakterler de olur yani. Böyle oynaması zor karakterler. Dynamike, Stu. Mesela Mortis, Benim mesela main'im Mortis. Neden? Hayra nedir lan? Davun'un yüzünden. Davun çok iyi Mortis oynuyordu. Bir gün videosunu izledim, dedim ben de Mortis Pro'su olacağım. O günden beri Mortis oynuyorum. Yani kısa bir süre sanmayın bu arada. 1,5-2 yıl falan. Zaten ben şey prosuydum önceden tabi. Ama pardon, Dynamike oynadığımı zannediyordum. Ondan sonra dedim ki yok aga, Dynamike benlik değil. Ben en iyisi Mortis oyuncusu olayım. Ya baktım Mortis'i daha iyi oynuyorum. Mortis güçlüyüm. Savaş topunda 3 kez 3 kişiyi tekte öldürdüğüm var. Her maç bu arada. Ya durun bir sinirlenmeyin. Oha, adam üzülüyor. <laughs> Adam üzülmesin ya. Bu ne? Adamın sıfatı benden korkunç. Sen buna. Sen buna. Sen buna. Ne kadar oldu? 920. Güzel. Aynen, yine sos dökmeyi unuttum. Dur kanka bir dakika. Gel bakayım kanka. Götürme lan paraları. Yani bence hırsız geldiği zaman fark etmeyin, kördür. Perilere bak kardeş. Aa, bir dakika. Bunların hepsini istedim. Ah be. Çok unuttum aga.
Anlaştık.
Dilenci yine parayı almış. Ah be. Ulan bunu da onu götüreceğiz ya, bunu da pişiremedik.
Şunu yetiştirmeye çalışacağım. Acaba olacak mı en soldakini? Hadi al al hadi al. Yaptım da parasını alamadım be. Ne kadar kazanmışız abi? 158 mi? Çok az kazandık bu sefer. Tabi her dönerin sosunu vurmayınca böyle oluyor. Ne kadarımız kalmış? Hemen şöyle bir göz atalım. 1000, nerede lan bu?
Döneri elinize bu cihaz.
1200 192 lira.
Yeni yıl indirimleri.
Devam edelim.
Ne istersen.
Hadi bakalım bu sefer hiçbir dürümü sossuz bırakmadan adam akıllı yapmaya çalışırız. Sen şöyle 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 şöyle. Hiçbir şey yapamadık. <laughs> Arada 5-6 lira kaçırmışımdır. Bu arada sos dökmedim ona. Biliyorum. Lan yeter. Parayı ver lan. Ne? Biriniz bir tane döner isteseniz de aç gözlü yapamadım. Dilenciye verdim. Dilenci daha çok şey istiyor. Şimdi sen ne istiyorsun? Sen bu arada parayı ver bu arada. Kaçamazsın. Git ara sıra gezersin sen.
Şu soldakinin dönerini yaparsam bir like'ınızı alırım. Anladınız mı? Hoppa yaptım. Like'ınızı alırım bu arada.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Sandviç değil o bir kere. Döner döner man. Sen yürü git, zaten bir şey istemiyordum.
Anlaştık.
Şu ikisine kesinlikle sos vurmadığıma eminim. Parayı ver, parayı ver. Şuna bir de sandviç yaptım. Aynen. Gün bitti. 1229 lira. Efsane 221 lira. Mükemmel. O zaman alıyor muyuz? Evet. Geldik o muhteşem ana. Muhteşem ana. Şöyle.
Döneri elinizle sarmayı bırakın. Bu cihaz sizin için yapar.
Efsane. Boom aldım. Şimdi gidelim bir. Bunu test edelim. Hadi başlıyoruz beyler. Acaba nasıl olacak?
Oy efsane. Bir tıkla yapıyor. Süper. Aldı parayı bu arada. Kaçırdım sanmayın. Neyse şunu da bir sarayım, keyfine varalım. Bakın. Bakın mükemmel sarıyor ya. Koyuyorsun şuraya. Bakın bakın bakın. Direkt bir tık bam. Istediklerini vereyim. Oyundan bir çıkalım biz. Kapanışı yapalım. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bu oyunda ne yaptık hemen size söyleyeyim. Burada şey yaptık. Döneri otomatik saran bir kağıt var ya, onu aldık. İleriki bölümleri yapmamı istiyorsanız bu videoyu sevdiğinizi belirtin. Yani bol bol yorum atın, like atın. Ben sizin için çok çalışıyorum. Baksana neredeyse 23 dakikalık video olmuş. 2 saattir burada para kasıyorum. Yani kasıyoruz sizinle birlikte. Bir sürü dilenci geliyor. Paraları alıp kaçıyor. Oho. Neyse. Videomuz bu kadar da bir like çok görmezsiniz herhalde. O kadar da şey değilsinizdir. Bir like çok görmezsiniz. Bir like hemen atın. Abone olursanız efsane olur var ya. Görüşene dek. Bye.